Merhaba sevgili boğalar. Bugün on iki Ocak iki bin on dört Güneş günündeyiz. Oldukça aktif olacağınız bir gün geçirebilirsiniz ve, e, çevrenizdeki kişileri de peşinizden sürükleyebilirsiniz bugün. Ne yapmak istiyorsanız ona yönelmeye çalışın. Ancak bulunduğunuz ortamlarda ve faaliyetlerde harcamalarınızı da kontrol edin. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on iki Ocak iki bin on dört Güneş günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen ay güne hareketli, dışa dönük sosyal enerjiler veriyor. Zihinsel olarak bugün birçok fikir arasında kalabilir, bazı kararsızlıklar yaşayabiliriz. Dikkatimiz gün içerisinde dağınık olabilir. Çok fazla, e, telefon görüşmesi yapabilir, yakın çevremizdeki kişilerle ilişkiler kurabilir veya kısa seyahatler, e, yapabiliriz gün içerisinde. Ay sabah saatlerinde Uranüs'te olumlu açılar yapacak. Bu da, e, merak ve enerjimizi arttırabilir. Akşam saatlerinde etkili olacak Ay-Mars üçgen açısı ise fikirsel tartışmalar, sohbetler yapmak, sosyal faaliyetlere ve gezilere katılmak için de olumlu enerjiler verecek. Gece yirmi üç otuz dörtten itibaren Ay boşlukta olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.